Hikayemiz mutlu sonla biterken, nikah defterine imza atarken, alnından, alnından öptüğüm anı unutma. O anda resmimiz çekilmese de. Elinde, elinde gül yoktu, saçında telin. Nemliydi gözlerin, titrerken elin. Sendin, sendin o halinle en güzel gelin. Başına duvaklar takılmasa da. İki şahit bulduk yoldan çevirip. Buruk bir sevinçle içimiz garip. Bütün davetliler sıraya girip, tebrikle elinden sıkılmasa da. Boynumuz bükülü, gönlümüz ezik. Ne süslü araba, ne tek taş yüzük. Şikayet etmedin, demedin yazık. Bembeyaz, bembeyaz gelinlik dikilmese de. Etrafta herkesi aradı gözün. Kimseler, kimseler yok diye kapladı hüzün. Yine de mutluydun, güldü hep yüzün. Ailen affedip sokulmasa da. Ben, ben sana kurbanım, sen bana hayran. Derler ki her günmüş sevene bayram. Gördün viranemi samanlık seyran. Duvara, duvara çeyizler çakılmasa da. Vardın bana aşkım ile yanarak. Ruhunu, sevgini bana sunarak. Elde mumlar etrafında dönerek, eline, eline kınalar yakılmasa da. Görmedin kusuru, sormadın nerede? Boş verip de geçtin her türlü derde. Takılıp boynuna beşi bir yerde, duvağın açılıp bakılmasa da. Kurulmamış olsun gelin halayı. Varsın, varsın çekilmesin gelin halayı. Bundan böyle ömür bize balayı, davullarla her yan yıkılmasa da.
Yavan ekmek yesek ister her öğün. Her gün kararsa da güneşi göğün. Artık, artık bize her gün bayramla düğün. Gecenin şafağı sökülmese de. Sensin tek sevincim, sensin tek derdim. Ben, ben senin uğruna ömrümü verdim. Ayağın altına gönlümü serdim. Yoluna, yoluna çiçekler dökülmese de. Hesap sormasınlar bizi izleyip. Biz, biz murada erdik, sevip özleyip. Bu nikahı herkeslerden gizleyip, el alem içine çıkılmasa da. Bu nikahı herkeslerden gizleyip, el alem içine çıkılmasa da. El alem içine çıkılmasa da. El alem içine çıkılmasa da.